Tamam. <clears throat> Arkadaşlar biliyorsunuz ki Duru'nun bebeği olacaktı. Diğer bölümde bunu söylemiştim. O zaman Duru'nun bebeği olsun. Hadi bir an önce sabah olsun. Sabah olur. Eh, sabah olmuş. Yandık. Hadi kahvaltı hazırlayalım. Ay canım yok ya, sana çok zahmet verdik. Kahvaltıyı yemeyelim. Aa, ben açayım. E canım olur mu, hazırlayayım. Yok canım sen ne? Ee, <clears throat> tamam. Ay ay. Ay bunun şeyi nerede? Ha. Mi, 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 midem mi, o, kusacağım ya. Midem çok pis bulanıyor. E kanka ne oldu? Mi, midem bu, bu, bulanıyor ya. Ben belki uyandırayım mı? Yok yok yok. Uyandırsan ya da ben <laughs> midem tuvalete gideceğim. Ay çok pis midem bulanıyor. Şuraya. Berk uyan Berke. Berk uyan. Ay. Ne oldu ne oldu? Ya Duru midesi bulanıyordu. İçeri. Duru iyi misin aşkım? İyi değilim belki midem bulanıyor. Tamam sen bir kus, sen bir kus canım. Belki üşütmüşsündür. Belki bu üşütme değil, çok pis bulanıyor. Tamam canım sen yine de bir dediğimi yap. Geri bir kus bakalım. Ay, kusamıyorum, kusturmuyor yok. Şu elimi yıkayayım. Tamam canım, bakayım tuvalette bir şey kalmış mı? Yok kalmış. Canım niye? Bir hastaneye gidelim belki çok kötüyüm. Ben de geleyim mi canım? Ay bebeğin var senin. Tam ben evde dururum o zaman, hep falan toplarım. Tamam canım teşekkür ederim. Belki hadi. Tamam ben yeniyim. Ben de uyuyorum o zaman, durmaya gidiyorum. Oğlum ne oldu acaba? Çabuk belki.
Canım şu montunu giy, belki üşütmüşsündür. Yine bir midem falan bulanır. Ben de hazırlandım. Hadi gel çıkalım. Belki çok kötüyüm. Tamam. Evin anahtarını da alalım mı? Gel hastaneye gideceğiz. Hastanede para da gerekir. Hadi gidelim. Tamam canım. Biz çıkıyoruz. Aa, nereye? Şey Ali benim midem bulanıyor ya. Çok pisim ya. Pis oldum ya. İyi misin Duru? Ya bilmiyorum. Çok midem bulanıyor. Tamam siz bir hastaneye gidin. Ben de geleyim mi? İhtiyacın var mı? Ah, ah, dur. Gidiyor musun canım? Tamam kendine dikkat et. Dur tamam mı? Bir şey olabilir yani her an. Tamam siz evde kalın istiyorsanız. Çocuğuna yemek yedirirsin. Canım Ece biliyorsun tamam mı? Tamam canım sen hiç kendini yorma. Konuşmak istemiyorsan konuşma, kendini yorma. Tamam biz çıkıyoruz. Bay bay kardeşim. Tamam bay bay. Allah Allah ne oldu acaba? Neyse. Canım ben işe çıkıyorum biliyorsun. İşim vardı. Tamam tamam sen de üstünü değiştir de hadi işe çık. Tamam ben de kıyar kendi kıyafetimi giydim. Tamam ben şu kıyafetimi giyineyim. Kızın kıyafetlerini meşgul ettik. Doğru ya, ben de belki kendikini meşgul ettim. Neyse. Hadi canım sen bir. Çok meşgul ettik. Hadi bakalım. Dur ben su tacımı da takayım. Ben birazcık daha uyuyacağım ya. Üstümü giymeseydim. Benim biraz uykum var. Çocuğum kalkana kadar. Tamam canım ben çıkıyorum. Tamam. Hadi bye. Bye canım. Ay, bu köpek de bugün geceye kadar burada kaldı. Uf. Gel küçük küçük küçük. Gel bakalım. Senin de yatağına gidelim alalım. Yer yatağını. Bir de hep şuraya koyuyordu. Abi bu ne, bu ne burada ya? Kahve makinesi burada ne arıyor? Köpiş. Kim koydu bunu buraya? Neyse. Gel bakalım.
Hı, gel bakalım. Hmm. Gel gidelim köpeği seni de uyutayım. Şu kahve makinesini akşam buraya getirmişiz. Gel canım gel. Yatağını buraya serelim. Ben burada uyuyacağım, sen de burada uyu. Oğlum sen de şurada uyu ya. Of, uyumuyorsun. Sana uyutmaz. Hadi sen buraya geç. Bir iki saat sonra. Ya hayatım, inanamıyorum ben. Evet canım. Sen nasıl olabilir böyle bir şey yani? Ben öyle inanamıyorum. Çok mutluyum. Hadi gel geçelim. Ay dur da uyanmış. Eski uyandırmayalım. Ay meğersem o yüzden bulanıyormuş midem. Ay çok mutlu oldum ben ya Berke. Canım sen bir bana sor. Mutluluktan havaya uçacağım. Ya yemin et. Vallahi. Ben şimdi ağlayacağım valla. Ay sakın ağlama Berke. Yok ağlamam. Tamam. Doktorun dediğine uyalım biz yine de. Kendimi üşütmemem gerekiyormuş. Eğer üşütürsem doktor tekrar gelecekmiş. Böyle dedi doktor. Evet canım, tam olarak böyle dedi. Neyse ben telefonları da bırakayım da. Hadi gel bu Duru'ya mutlu haberi verelim. Duru Duru uyan. Ay ay. Ay ne oldu? Bir şey mi oldu? Duru nasılsın? İyi misin canım? İyiyim Ece, iyiyim. Sana çok güzel bir haberim var. Ne haberi? Gel şöyle oturalım anlatayım. Gel bakalım Ece hoş. Gel, geldim, ne oldu? Evet Ece, ben sen hamileyim. Ne? Ne? Ya. Evet ben hamileyim. Şaka mısın sen? Ya. Ya çok mutlu oldum canım ya. Niye önceden söylemiyorsun? Ya yerim. Şaka yapmıyorsun değil mi? Yok canım, ne şakası valla. Oha, ben teyzemi arıyorum. Evet ben teyzem, sen teyzesin. Ya yerim, yes. E ne zaman doğuyormuş? Vallahi bilmiyorum. Doktor dedi ki kendini böyle yine midem bulanırsa falan böyle bir şey olursa hastaneye gel, çocuk doğuma başlıyoruz diye.
Ha, gerçekten mi? Ne zaman midem bulanırsa o zaman mı doğum başlıyor? Evet öyle dedi doktor. Tamam. Tamam canım. Neyse Ali de işe gitti zaten. E, kendi elbiselerini giyip ben de kendi elbisemi giyeyim de artık eve gideyim. Oğluşum uyan bakalım. Gel annem, emziğini takalım. Heh, buradaymış sütü de, tamam. Ben bir üstüme giyeyim de oğlumun da üstüne giydireyim. Dur telefonumu da alayım da. Ya da telefon burada dursun. Tamam, ben şöyle koyuyorum telefonumu. Şu Biz şöyle oturalım canım. Hep otur, tamam mı? Ya yerim sizi. <laughs> Çok mutlu oldum ya. Neyse hemen kendi üstümü burada giyiniyorum. Gel oğlum seninkini giydirelim, tamam. Birazcık da şu ablanın makyajlarından yapalım kendimize. Şöyle şöyle şöyle. Azıcık da şunun, şu ablanın şöyle şu anlığından sürelim. Şöyle yanaklarımıza tontiş oğlum. Azıcık da ablanın rujundan süreyim. Hı, güzel olalım değil mi? Şimdi anne daha güzel oldu. Bekle. Canım senin azıcık makyajlarından yaptım. Hakkını helal et. Ederim. Bu arada canım elbisen aşırı güzel. Ya teşekkür ederim canım, ben bunu geçen sene anneme aldım. Çok güzel değil mi? Evet bayağı güzel, tamam. Canım ben çıkıyorum. Tamam. Canım seni uğrayamayacağım. Ayakta durmamam gerekiyor çünkü çok. Tamam görüşürüz bebeğim. Öptüm. Bu Ali bunu tutsun. Gel anneciğim biz evimize gidelim. İki saat sonra. Ay aşkım benim çok uykum geldi. Evet kahvaltı da yaptık. Vallahi kahvaltımız da bitti. Hadi artık uyuyalım. Birazcık da film izledik. Güzel oldu değil mi? Vallahi film izlemek bana da yakıştı. Hadi aşkım yardım etsene bana şöyle. Ya köpüş de burada uyuyakalmış. Köpüş al sen yatağında ben alayım. Ay da dur aşkım sen yorulma. Aa, şu tut beni canım. Tamam tuttum seni. Annemler ne zaman gelecekmiş? Vallahi annemler yarın gelecek galiba. İstiyorsan bir mesaj atayım yanıma istersen. Tamam dur atalım. Canım oturup atayım, çok yoruldum. Tamam canım ben de köpeği atıyorum, tamam mı? Bir ne olsun. Şöyle burada uyusun bir köpeğiş. Bir bakalım köpeği sen yatağında. Tamam. Aşkım ben geleceklerimi giyip uyuyorum. Birisi onu falan çıkarsa direkt bana haber ver.
Ben ilgilenirim, tamam mı? Tamam canım, sorun değil. Tamam, ben uyuyorum. Heh. Alo anne. Heh, evet şey diyecektim. Anne sizden tatile gitmiştiniz ya. Hı hı. Ha, e, tatilden ne zaman dönersiniz? Bir mutlu haberim var da. Ha, tamam tamam. Tamam anne. Aa, tamam, yarın döneceksiniz. Tamam, görüşürüz. Yarın döneceklermiş. Berke uyudun mu? Efendim canım. Yarın döneceklermiş annemler. Ha, tamam. Şimdi şu ışık kapatsın, biz de uyuyalım. Tamam canım, şuradan kapatılıyor. Bu ışık kapatıldı. Tamam. Belki ne çabuk uyudun. Aşkım ben uyumadım. Bir şey eşyaları falan almıştım sana önceden. Ya, şunları uyuyayım şöyle ben de artık. Sabaha karşı bir gün sonra. Ay, yine midem bulanıyor. Yani ben doğuma hazırlık yapıyorum şu an. Yani çok, çok bulanıyor aslında. Kusacak gibi değilim ama bulanıyor. Berke, Berke. Ay efendim. Midem bulanıyor. Doğum başlıyor galiba. Canım e, şey hastanedeki doktor hızlı olun demişti. Doğum başlar başlamaz. Ha, doğru doğru. Hemen hazırlandım ben. Yine giyindim bunları. Tamam canım, ben şu aynısını giyineyim. Hadi canım, çıkıyoruz. Tamam, ben telefonları tutuyorum. Ay. Hadi çıkalım artık. Belki çok heyecanlıyım. Çocuğum geliyor. Ay, midem bulantısı birazcık durdu. Dur makyajımı hemen halletmeliyim. Bari bir anlık falan süreyim, öyle çıkayım. Göz makyajı yapmayacağım. Sadece şu anlık güzel süreyim. Aşkım doğumda anlık işi yasak. Aa, yasak mı? Bilmiyorum. Dur o zaman sileyim direkt. Tamam aşkım, hadi koş. Köpeğin maması. Köpeğin maması mı? Ya gel gel, koş diyorum. Koş. Tamam. Arkadaşlar siz hazır mısınız? O zaman üç, iki, bir. Berke'yle dur gelsin. Dur bebişini al. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika, bu bebeğin burada böyle şey olması gerekiyor değil mi? Burada.
Evet. Çok tatlı bir tane bebeğimiz oldu Berke. Ecoş da gelecek şimdi, aradım yolda değil mi? Evet aradım. Dendan, dendan. Tık tık tık. Ay. Gel Ecoş gel. Yani Ece daha doğrusu işte. Tamam geliyorum. Ya yerim bu tip ne? Aşkım istiyorsan böyle bebek alalım. Bu çok harika güzel bir bebek. Alayım, ismini ne koyacaksın? Ben yolda karar verdim. İsmi Derin olacak. Derin erkek ismi değil mi? Evet ama kız ismi de. Yani. O ya ağlama, gel bakalım. Bak sana kardeş geldi. Ya konuşuyor bu. Evet konuşacak tabii. Benim oğlum aslan oğlum. Oy çok tatlı. Al bakalım canım, sen buna baksana. Hemen ben onu alayım. Ya aslan paşası gel sen buraya. Gel aslan paşası sen. Ya çok tatlı. Ben böyle hafif sarsmamaklı. Ha tamam canım. Hadi ben bunu böyle pusetine alayım. Daha böyle yavru ya. Küçük yani. O yüzden ellememek gerekir. Benim de böyle ilk elini ellemeyin diyorlardı. Ha öyle mi? Bir iki ay sadece annesiyle babası elleyebilir tabii ki de. Yani başkaları elleyemez. O yüzden canım sen ben istiyorsan bunu al çünkü yani bebişini al. Yani çünkü benim ellemem yasak oluyor. Anneyle baba elleyebilir sadece. Ya hemen de uyudu benim oğlum. <laughs> Al bakalım Edoş. Ya oğlum. Dur bakayım sus. Bak kardeş gelmiş ağlayacağım ha. Gel oturalım biz. Evet canım sen otur. Ya yerim babası tut. Ya dur aşkım. Hadi gel bakalım. Alışkan oğlum. Sana biberonla süt vermeyeceğiz. Seni emzirmem gerekecek. Evet canım sen onu emzir. Süt hemen de gelin yanıma. Utanırım ben. Hadi canım ne utanacak bir şey yok. Tamam o zaman ben de bunu alayım. Kızlar çıkıyorum ben. Kızlar bu arada benim işim var aşkım. Çıkıyorum o yüzden tamam mı? Tamam bir tanem. Dur aşkım telefonumu da alayım da unutmayayım. Al belki hoş. Aldım Ece hoş, teşekkür ederim. Ben çıkıyorum. Ya. Kanka bir üstümüzü değiştirelim. Yok kanka ben üstümü değiştirmeyeceğim. Böyle rahat olmazsa saçmalama ha. Ya teşekkür ederim. Ama sana her davasında yük oluyorum ben. Saçmalama canım, ne yükü. Ben de çok seviniyorum biliyor musun? Böyle birileri yanıma geldiği için. Bu nasıl kanka? O çok güzel. Kanka onun bluzun çok güzel bir iş var neyse.
Hadi gel bebişlerimize süt verelim. Benim oğlum daha yeni doğduğu için benim ona güzel bir sütle beslemem gerekecek. Yani emz e, emzireceğim. O yüzden gel bakalım canım. Şöyle içeride emzireyim istiyorsan. Hı hı. Olur, emzir. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonunda bu güzel Duru'nun da bebeği oldu. Ece'nin zaten bir tane oğlu vardı. İsmi de arkadaşlar bunun bilmiyorum. Ali olsun bunun ismi, Ali olsun. Bunun ismi de zaten Derin. Önceden koymuştuk ismini. Güzel bir e, bebeği oldu. O zaman kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. İnşallah on bin oluruz. O zaman görüşürüz.